Yeni yılda farklı ülke ve şehirlere seyahat etmek isteyen yolcular havalimanlarında yoğunluk oluştururken otogarlar sessiz kaldı.
Dediğim gibi telefonlar bile çalmıyor. Böyle sabah geliyoruz, akşam evimize gidiyoruz.
Daha önceleri yoğunluk oluyordu. Ama bu yıl başına dediğim gibi çok sakin geçiyor.
Otogarlardaki yılbaşı yoğunluğuna bu yıl bilet fiyatları engel oldu. Vatandaşların yeni yıl seyahatlerinde tercihleri otobüsten yana olmadı.
Biz otogarda bir yoğunluk bekliyorduk. Gerekli yoğunluğu da göremiyoruz. Artan bilet fiyatlarından dolayı otobüsçüler de bu durumdan şikayetçiler. Yani yılbaşının gelip gelmemesi bizim için çok da bir şey fark etmedi. Daha önceki yıllarda daha bir fazla yoğunluk vardı. Şu an itibariyle çok da bir yoğunluk yok. O yüzden de yolcular da uçağı tercih ediyor veya kendi kişisel araçlarını tercih ediyorlar.
Şu an için herhangi bir yoğunluk yok. Telefonlar bile çalmıyor şu anda. Artan mazotlar yüzünden biletlere de %10 zam geldi. Fiyatlar yükseldiği için insanlar şu anda tercih etmiyorlar. Karayollarını kendi şahsi araçlarıyla seyahat ediyorlar genelde.
Buraya gelen açısından veya giden yolcu açısından ikisinde de yok mu?
İkisinde de yok. Bu yıl başında yok. Yılbaşına talep de yok. Satılan bilet de yok. Bütün araçların hepsi boş gidiyor.